Arkadaşlar ya da vazgeçtik, videonun devamı olsun. Karpuz videosunda devam ediyoruz.
İşte karpuzun içine.
Ne güzel koktu lan.
Karpuzun içine bakın. Havuz. Su doldursak havuz olur. Bunu saksı yapacağız.
Annemle.
Annemle.
Geri dönüşüm.
Bu arada baban da yumurta kırıyor.
<laughs> Bakın.
Evet, yumurtayı
Karıştır karıştır.
yumurtayı kırıyoruz.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, sizin de babanız varsa o da size e, e, sucuklu yapar. Sucuklu yumurta yapar. E, benim babam çok güzel yapıyor. Ben çok beğeniyorum. Ay, heh, bakın arkadaşlar.
Çocuklar hemen hafif kızarınca tersine çevirmemiz gerekiyor.
Evet.
Çok hafif, yoksa sucuğun lezzeti gider. BuRak'ın sevdiği şekilde yapmamız gerekiyor. Evet.
Arkadaşlar e, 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 bu videoya on like gelirse e, yemek videolarımın devamı gelecek arkadaşlar. Hatta bazen ben ben de yapacağım. Değil mi?
Evet tabii.
Evet arkadaşlar, sucuklu yumurtaya bakın. Şimdi bir karpuza bakın.
Karpuzun öbür yarısını kesiyoruz.
Anne o şekilden o şekilde nasıl soktun?
Evet. Şimdi böyle bir karpuzumuz varsa böyle çıkarttıktan sonra tekrar birbirine birleştirip karpuzu oluşturmuş
Arka arkadaşlar
Ezan da
oluyoruz.
şimdi karpuz.
sesi değil yer yer bu çakıyası var.
A- anne biri benim saksım olsun, biri senin.
Evet. Evet. Tamam, bunu bir
Ya da bu biri benim kutum.
tamam, kapatabilirsin.
Ne? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik bulunuyoruz.
İnşallah beni çekebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum ve bitti.